H M A Gaming kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine bir sandık açımı videomuz, yıldız sandığı açımı videosu ile karşınızdayız.
Yıldız sandığı mı? Yine yıldız sandığı, yine biz diyorsun yani.
Bu sefer benimki.
Aynen. Ve rakamı şu an görüyorum orada. Çok başka bir rakam var orada. on beş bin. Uf.
Evet, güzel.
Acayip bir yıldız sandığı açımı olacak.
İyi biriktirdim. Bunun sebebi şu. E, bazıları özellikle enderler gelmesin diye onların ultra olmasını bekledim. Hatta şuradan da göstereyim.
Yani normalde biz geçen videomuzda ikisini beraber açacaktık. Sonra Müco'nun birkaç tane enderi olduğu için, e, onları bekletelim dedik. İkisini ayrı ayrı video yapalım dedik.
Evet. Şu özellikle Haydut, Penny bunlar bitsin ki e, yıldız sandığında bunlar çıkmasın diye bekledim.
Bakalım.
Şu anda da durumu bir gösterelim şöyle.
Gösterelim bir.
Sadece şu kısım kaldı.
Aynen.
Son on karakter.
üç, altı, dokuz, aynen on karakterim var.
Son on karakter.
on karakter.
Bunların hepsi gelebilir. Yani en önde zaten Jesse. Jesse de yedinin beşi.
Ya artık sana bir destansı vermesi gerekiyor ya. Bir destansı vermesi gerekiyor.
Yani benim çok ümidim yok. Çünkü
Gönlünden geçeni söyle o zaman bana. Bir gönlünden geçeni bir söyle bakalım.
valla Max olursa güzel olur. Max'in bayağı bir geride.
Tamam, güzel. beş.
beş.
Evet.
Frank'e üzülmem.
Evet, güzel.
Frank de sevinirim. Ya fark etmez artık hani çıkmayanlardan versin de.
Anladım.
Destansı versin. Ne verirse versin.
Şimdi biz üç tane garantili ultra açacağız, doğru mu?
Doğru.
üç garanti ultra mı? Yani hiç ultrası olmayan karakterlerden üç tanesi mi? Yoksa Barbar'ın, e, ultimate'i mi?
Yani bu konu hiç düşünmeye gerek yok. Barbaro geçtim. Herhangi bir çarın ultimate.
Goblin Ultimate de okeysin.
Ona da okeyim abi.
Bo Ultimate.
Fark etmez.
Hadi bakalım.
Yani şuradan bana ultra çıkmasın.
Ultimate gelsin de diyor ne?
Bir tane ultimate çıksın. Geri kalan boş çıksın.
Çok iyi, çok iyi.
Ben ultimate'ciyim abi.
Hadi bakalım.
Çünkü ultimate gerçekten yapması çok zor.
Ultimate çıkmıyor, evet, güzel. Aynen. Geçen videonun altına Okka yazmış. Ee, ben iki yüz tane açtım, bana da Ultimate çıkmadı diye.
Büyük rakam.
Yani Ultimate şöyle bir olay galiba az çok da, e, oyuna yeni başlayanlar, yani oyunu ya da çok devam etmeyenler, yani oyuna yeni başlayanlar burada çok şanslı. Onlara Ultimate çıkma olasılığı daha fazla oluyor ya da daha az oynayanlarda.
Düzenli oynayanlara çıkmıyor. Ben onu fark ettim.
Evet. Karakteri belli bir seviyenin üzerinde olan oyunculara genelde çıkmıyor ama bu tezi çürütecek başka bir yayıncı daha var.
Ha, Cerrah.
<laughs> Evet, Çarı.
Kör cerrah. <laughs>
Ama o da çarı komple, yani ek şeyi fulllediği için onu da
Ya onu artık verecek bir şey kalmadığından verdi yani oyun.
aynen aynen o da komple fulllediği için o da öyle bir avantaj. Yani ya fulllemeniz lazım ya hiç oynamamanız lazım. İkisinin arasına yok. Gerçi Okka'nın da büyük bütün çarları şey ama biraz da burada şans devreye giriyor galiba.
Şans giriyor ya. Yani ben şu ana kadar hep şanssızdım. Hep düz karakterler geldi.
Evet.
İşte ne bileyim ağır silahlıdır. Berbat karakterler geldi. Bir tane sadece iyi gelmişti. Daha öncesinde hatırlatayım. O da hangisiydi?
O da Leon'du, Leon'du. Yukarıda Leon. Sol taraf.
Leon'du değil mi?
Evet.
Aynen. O da Leon'du.
Aynen.
Başka diğerlerinin hepsi kötü geldi bende.
Umarım bunda güzel çıkar mı?
Yani seri bir şekilde geçelim.
Evet. Seri bir şekilde açmaya başlayalım. Hadi bakalım.
İlk açmayı sen aç.
Çeviriyoruz. Bir parladı. Yok kanka üç yıldız.
Evet, çok güzel bir açılımla başlıyoruz. Sıradan bo.
Bu odayı yandın kanka, gel deme.
Vallahi getiriyorum. Şimdi bas kaka bakalım kanka. Ne gelecek? Bir destansı üç yıldız, güzel.
Hmm, destansı verdi. Okçu kraliçe hadi.
Ee, sen de e, o tamam, güzel güzel.
Yani.
Şeyi yok değil mi? Hani ultrası yok.
Yok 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 ultrası yok. Ben zaten destansların hemen hemen hepsinde yok.
Aynen. Gelen her şey, yani ultrası olmayıp gelen her şey kar sonuçta yani.
Oo, bir destans daha verdi kanka.
Çok güzel. Hadi bakalım. Max.
Güzel.
Güzel.
Bunlar çoğu beşti bende.
Evet, altılar oluyor. yediler olacak şimdi yavaş yavaş. Hadi bakalım. Evet.
Çok güzel. Bu iyi verdi.
üç. Çok güzel. Frank.
Yani Frank'i direkt verse daha güzel olur.
İyi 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 iyi. Dur oğlum. Onu da verecek bir dur bekle ya Müco ya.
Ama ben Jesse istiyorum. Jesse.
Müco bir doktor team var ya büyük ihtimal.
Jesse.
Hadi bakalım.
Olmadı.
Bu olmadı.
Olmadı.
Olmadı olsun. Arada öyle kötü. iki tane kötü açtık şu an. Bu da kötü sayılacak büyük ihtimal.
üç.
üç. üç tane kötü açtık.
Ya bu Greg bu aralar seni de beni de sardı biliyor musun Greg?
Devam edelim. Kanka Greg evet çok geliyor. Yani mecbur ya. Ultimate olan hepsinden. Bir destans daha açtın. Güzel, hadi bakalım.
Ne geldi?
Güzel.
Sen Allah belanı <laughs> vermesin.
Güzel güzel.
Okçu kraliçe bekliyorum kanka. O yedi ya yakın.
Evet. Bir destansı daha geldi.
Aha bir destans da bana güzel veriyor yalnız.
Müco destanslar güzel geliyor.
O kadar kötü değil.
Bakalım. Aha Max.
Max.
Kanka Ultra'da Max olacak herhalde.
Hmm, ondan korkuyorum.
<laughs> Dediğine göre aynen. <laughs> Hani sen öyle demiştin.
Benim öyle benim öyle bir totem var kanka.
Aynen Ultra'da şey olacak galiba. Evet.
Salmadı beni bir goblin.
Değişilmezin. Evet. Şimdi kader anı.
Ay.
Geldi çattı.
Bir çekinmiyor değilim.
Çekinme.
iki üç yani dört yıldız verdi kanka.
üç. dört yıldız.
Yapma ya.
Evet. Ama
Yapma ya.
hayır ya. Sıhhiyecimiz vardı zaten ya.
Zaten ultraydı ya.
La bari domuz bininci verseydin ya.
<laughs>
Evet. Arkadaşlar burada bir araya girelim. Dur hemen başlatma. Arkadaşlar bakın sizin için otuz tane sandık biriktirdik. Bir önceki videomuzda yirmi üç tane biriktirip açtık. Lütfen kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, altına da yorum yapmayı unutmayın. Bizi çok mutlu edersiniz.
Aa, haber demek yani altıma düştü. Ona keşke video mu hazırlasaydık? Ben de bilmiyorum da.
Ne?
Yine e, Supercell'in mağazasında
Supercell'in mağazasını da arada kontrol etmeyi unutmayın. Orada şu an bir on bin altın beleşiniz var.
on bin ücretsiz var. Ve P E S almasınlar.
Ve
dört yüz altın orada şey dört yüz T L'ye çok güzel bir ödül var.
evet dört yüz T L'ye çok güzel bir şey var. P E S'in de içi boş. P E S'le hakkında da bir muhabbet videosu yaparız. P E S'i de orada değerlendiririz.
Yani bunu da duyurmuş olalım.
Devam edelim açıma.
Hadi bakalım.
Ne gelecek?
Güzel bir şey gelsin ya. Evet.
Güzel.
Hadi oğlum.
Eksik olanlardan tahtı kafayı sıkıcı.
Açılmayanlardan. Evet. Sıhhiyeci kafayı taktı.
Ne yapacaksın? Ultimate mi yapacağım sıkıya? Allah'ını seversen.
Ya yapsan ne olacak?
<laughs>
Evet. Yine bir sarı. Bakalım neler olacak.
Ya yapma abicim.
Dynamike. Dynamike da geldi zaten.
Yani zaten şunlardan üç tane var değil mi bunlardan?
Evet, senden üç tane var zaten açılmayan.
Üçü de geldi.
Bir de sıradan açtım. Baba gitgide kötüye gidiyor sanki ya.
Çok kötü gidiyor şu an ya. Başını iyi başlattı.
Evet, iyi başlatıp kötü gidiyor.
Bir heveslendi. Aha toparla.
Royal Kral.
Seviliyorsun oyun. <laughs>
Evet.
Gerçekten. Aha bir destansı verdi. En azından destansı verdi.
Hadi bakalım. Aynen, destansları biraz atıyor da. Royal Kral arka arkaya. Oğlum Royal Kral olduysa ultra basak ultra direkt. Olmamıştır değil mi?
Yok ya beşti benim herhalde.
E dört tane falan aldın herhalde. üç tane mi aldın? dört tane mi aldın?
üç aldım herhalde.
Hadi bir tane daha. Max. Baba Max ve şey dayıyor sana şu an.
Bu arada garanti gelmeden önce bakalım kanka bunlara.
Garanti gelmeden önce bakalım aynen.
Bir bakalım. Gerçekten de olmuş olabilir. Çünkü çok fazla Royal Kral M X verdi.
Olursa basalım ona göre yani. Ya ikisinden farklı farklı verir, senin sayılar azdı. Evet. Kahramanımız tavuk.
Tavuk
Tavuk tavuk gelmesi olmaz zaten. Goblin, tavuk, Greg. Her birinden birer tane aldın yani.
verdi. Bir destans daha verdi.
Doktor T.
Allah belanı vermesin.
Son iki kaldı. Ultra'ya tabii.
Bu arada ben hiç garantiden önce de hiç açmadım. Ha, siz açtınız.
Ben evet bir kere açtım garantiden önce. Bir destansı daha. Biraz da okçu kraliçe.
Ha bunu ver işte ya.
Dur. Bir bak önce.
Geçmeden önce bakalım kanka.
Bir bak hemen.
Yok. Yok. Kaç olmuş? Ona da bakalım bir.
Royal Kral'a bak. Royal Kral yedi.
yedi oldu. yedi olmuş.
Max'e bak bir de.
Max nerede?
Max en öne geçmiş. Büyük ihtimal sekiz de oldu. sekiz o.
Max sekiz olmuş ya.
Aynen. Şimdi çat diye Max'i verecek.
Aman ağzını hayır aç aman aman.
Kraliçemiz de sekiz.
Kraliçe de sekiz oldu.
Aynen. Müce öbür turun şeyleri destanslarıyla toplayacaksın onları da. Hadi bakalım oğlum. Hadi. Oğlum şunu ben açsaydım.
Frank bari ver ya.
Oğlum hadi lan. Aha destansı.
Destansı verdi. Lütfen Max'e okçu verme.
dört yıldız.
Çok yaklaştı onlar.
Cadı.
Çok güzel.
Güzel. Cadı çok güzel.
beşti benim herhalde. Ya beşti ya altı.
Vallahi çok iyi.
altıydı altı.
Çok iyi.
En azından bu daha iyi. Şimdi Max'ten okçu kraliçe bekliyorum.
Evet burada yüzün güldü.
Gelir mi kanka?
Kanka gelir ya.
Bir destansı geliyor. Hadi bakayım.
Hadi oğlum. Aha Max.
Çok güzel. dokuz oldu.
dokuz oldu. Max dokuz oldu. Bir tane daha Max at. Sevindir bizi. Ya da Ultran'ı verme en azından yani. dokuzda kal.
Jesse olabilir. Ya tahtı sıkı yiyecek. <laughs>
Kanka sıhhiyeci bir tur. Bir tur muhakkak geliyor.
Gerçekten tahtı sıkı yiyecek kanka ya.
Aynen.
Ne gelir?
Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum. Destansı.
Max ver.
Max ver. Okçu kraliçe ver. Max ver.
Vallahi verdi. Max'i basalım.
Max oldu. Max'i bas böyle gel.
Ya bu arada herhangi bir destansı karakteri böyle yapacağımı hiç düşünmüyordum ha.
Bas gel. Vallahi çok değişik oldu. Bas kanka.
Bunu basalım artık Max'ten bari kurtulalım.
Tabii Max. Yani en azından Ultra Max gelmesin. Başka bir Ultra gelsin.
Güzel. Yani oradan yüzümüz gülmedi ama.
Güzel güzel. Aynen sana ikinci Ultra'yı yaptırdı ama yani. Evet.
Yani.
Evet.
Fena değil.
Şimdi tekrar sandık açımına geçelim.
Geçelim. Okçu Kraliçe istiyorum. Gelir mi?
Okçu kraliçe gelsin. Diğerlerinden gelsin. Fark etmez yani şu an.
Jesse ver. Olabilir.
Evet.
Yani kötü değil.
Madenci. İyi güzel olmayan.
Kötü değil.
Olmayan ya. Sıhhiyeciden falan bin kat daha iyi şu an senin için.
Kötü değil. Yakın olanlar var.
Aha bir destansı daha. Hadi oğlum. Okçu kraliçe.
Mortis.
Mortis. İyi la oğlum. Bayağı aldın mı destansı. Bakma.
Yani en iyisi buydu. Kötünün iyisi denilebilir.
Evet. Oğlum üç değil dört tane şey açacaksın inşallah. Bakalım.
Ya salın beni artık.
Dynamite.
Dynamite'da şey.
Dynamite.
Sıhhiyeci Dynamite sardı bayağı bana.
Mesela bana da Dynamite falan vermiyordu. Aha bir destansı daha.
Güzel.
Okçu kraliçe. Okçu kraliçe. Doktor T. <laughs> Ya olsun destansı destansı açmak iyidir ya.
Satı Doktor T V.
Ne yapalım? O destan o da bir şekilde olacak. Bir tane daha geldi.
Yani.
Royal Kral'da sekiz oldu.
sekiz mi oldu? dokuz mu oldu?
Baba hepsini dayıyor ha yukarıya. Hepsini yukarıya dayadı şu an. Aha bir tane daha verdi destansı.
Aha bir daha verdi destansı.
Baba bu kadarın sonu barbar bu olmadı ya.
Yapma ya. Zaten vardı.
Son final.
Final.
Açmayacağım finali. Hadi bakalım.
Ne gelir? Şu ana kadar ne geldi ya, ben unuttum hakikaten. Birincisi.
Birincisi kötü geldi. Ne geldi?
Ben de hatırlayamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum.
Gerçekten hatırlayamıyorum.
Hatırlamıyorum. Vallahi kafa yandı benim.
Neyse tekrardan bakarız.
Tamam bakarız aynı.
Açıyorum.
Hadi sonunda bak. Aç lan aç şunu da bakalım ondan sonra. Getir ultimate'i. Şu ultimate'i bir... Aha oğlum bir şeyler oluyor. Dört yıldız.
Olmasın ya. Vallahi bir şey olmasın. <laughs> Çok kötü ya.
Yıkıldık. Yıkıldık. Sal bizi artık.
Araları güzel geldi.
Aynen.
Şeyler çok kötü geldi ya.
Aynen. Yani sen buradan bir ultra almış. Bir de Max'le beraber iki ultra almış oldun.
Max'i zaten normal yaptım. Diğeri neydi?
Diğeri neydi işte? Bak aç bakayım.
Ben de hatırlamıyorum.
Aç bak.
Gerçekten hatırlamıyorum. Değişti mi kanka burası?
Kanka ilkten sıhhiyeci aldın. Bak ilkten sıhhiyeci aldın. Gelmeyen geldi ya. Hangisi geldi? Ona bakayım hemen şöyle.
Yok kanka.
Cadı aldın işte cadı. Sıhhiyeci aldın bir tane. Cadı aldın bir tane.
Cadı aldım bir tane. Aynen.
Ondan sonra Max'i yaptırdı sana oyun.
Tavuk verdi bir tane.
Bir de tavuk verdi. Yani dört ultra aldın yani.
Yani aslında yeni olan iki tane mi?
Yeni olan iki tane evet.
Cadıyla Max oldu.
Cadıyla Max.
Ama güzel tarafı şu.
Cadıyla Max.
E,
Adam kalmadı mı Cu? O sekiz oldu.
yedi idi sekiz oldu.
Aynen.
Şu çok büyük atılım oldu Royal Kral.
O sekiz oldu. Aynen.
Bu çok güzel oldu örnek.
Çok güzel oldu. Yani Doktor T iki tane mi aldı?
Doktor T iyi atılım yapmaz olasıca yedide.
Üç tane mi aldı? O da güzel oldu.
Aynen.
Mortis'i iki tane aldı.
Mortis verdi.
beşti yedi oldu.
Verdi. Yani ben şunları çok bekliyordum özellikle.
Madenci aldım bir tane.
Ee, nerede onlar? Bu sıraya şeye göre sıralamamış mı?
O sıraya seviyeye göre sıralı.
Seviyeye göre değil mi?
Aynen. Yani madenci bekliyordun. Frank bekliyordun. Jesse bekliyordun sen.
Aynen öyle. Biraz Jesse çok yakın olduğu için Jesse bekliyordum.
Jesse hiç gelmedi.
Gelmedi. Madenci olabilirdi.
Zaten şu an hepsi Jesse'nin önüne geçti kanka bak. Yani Royal Kral önüne geçti, madenci önüne geçti, Mortis önüne geçti. Şey, kraliçe zaten öndeydi.
Aslına baktığın zaman finale çok az kaldım ya. Çok yaklaştım.
Final şöyle. En aşağı Frank. dört. Frank bayağı geride zaten.
Ben Frank'i bekliyordum bu arada.
Hatta bir tane de çıkmasına rağmen. Şifacım var beş. Doktor T var yedi. Bak Doktor T yedinin üzeri.
Bundan sonra yedi ile mi başlıyor?
Şunların hepsi artık çok potada. Yani bir dahaki on binde büyük ihtimal birçoğu olacak.
Birçoğunu fullemiş olacak.
Birçoğu fullenmiş olacak yani.
Yani belki de o belli de olmaz. O zamana kadar biriktirene kadar şu madenci falan onları kendi emeğimle yapabilirsem.
Tabii tabii ya bunlar kendi emeğinle olur zaten büyük ihtimal. Onlarla da artık finali yaparsın. Hesaplar fullenir.
Yani bu bu madenciyle Jesse'yi de kendi emeğimle çıkarabilirsem aradan seçenek daha da az kalacak. Artık bir sonrakine fullemiş olurum. En öne geçen şampiyonum Tavuk oldu.
Aynen.
üç.
Tavuk üçle. Bende de bu en üstte.
üç tane ultra tavuk geldi.
Ee, arkadaşlara soralım o zaman. Sizce bu açım iyi miydi? Ee, güzel bir açım oldu mu? Sizler bu aralar yıldız sandıklarından neler çıkartıyorsunuz? Bence ilk zamanki gibi değiller yıldız sandıkları. Biraz düşmüş yani özellikleri. Ee, bir de artı Ultimate'de olanlar bir yazsın bakalım. Kaç kişiye çıkıyor bu Ultimate?
Bir de biz görelim diyor.
Bir de biz görelim aynen. Ultimate'im var yazsın.
Yani ben bu kadar şansladım. Benim için bile gayet güzel bir sandık açımıydı.
Güzel açımdı bugün. Gerçekten güzel açımdı.
Yani benim için. Sen olsaydın normaldi sana. Hatta kötü derdim.
Ya benim için normaldi. Evet, senin için kötüydü. Benim için geçen çok kötüydü.
Yani.
Evet.
O benim normal halim işte kanka.
Aynen.
<laughs>
dört ultra oldu ya. dört ultra yaptırdı sana yani.
Yani fena değil, fena değil.
Arkadaşlar videomuzu buraya kadar izlediğiniz için ayrıca teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Down the street with your red lips and funky beat, you better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey!